Tamam da neredesiniz? Niye bana sormadan etmeden işe girişiyorsun?
Kapatıyorum baba. Yolun sonuna geldik. Bu gece sana Balkan'ın katilini getireceğim. Ha, sonra da boksörü benden neden sakladığını söyleyeceksin.
Asya mı söyledi?
Kimin ne söylediği önemli değil. Öğrendiğimde kendini nasıl savunacağın önemli.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Kime gelmiştiniz?
Kime geldiğimizi söylersek sürpriz olmaz.
Kusura bakmayın Adnan abi, tanıyamadık. Bir emriniz var mı?
Okan Bey yukarıda mı?
Burada abi.
Bir çekilin de geçelim gençler.
Oğlum nasıl tanımazsın kafa atmanı? Adamın gözünü lazerle değil çakıyla çizer.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Güvenlik müdürünüz aramıştır. Bana bir kart verilecekti. Adnan ben.
Biliyorum Adnan Bey, hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Bütün daireleri açıyor değil mi bu kart?
Evet efendim.
Senin gibi abi, bütün kapıları açıyor.
Eyvallah.
Sen burada kal Yaman. Doğru ya. Sen bayağı popstar ayarındasın.
Sorma abicim. Çok zor oluyor. İşime mani.
Benim de bir ablam var, biliyor musun? Azize hemşire. Ben bugün ölsem yarın zil takar, üç gün göbek atar.
Nerede? Yiğit nerede? Kardeşim nerede?
Şşş. Önce ben soracağım, sonra sen. Her şey sırayla. Bak, sana büyük yatırım yapıyorum hemşire. Kardeşin şu anda idareten bir makineye bağlı. Sipariş verdim, yenisi geliyor. Tam iki yüz elli bin euro. Ya kardeşin bundan böyle sadece benim bildiğim bir yerde ve de benim makinemle yaşayacak. Bir paraya bakar bu işler. Çıkmamış candan umut kesilmez. Eğer kardeşinin yaşamasını istiyorsan Alpanların benden neyi sakladığını söyleyeceksin.
Okan, aç kapıyı. İçeridesin biliyorum.
Kartal. Kartal peşimizdeydi. Silahımı ver.
Ver.
Komiser, kansız çözelim. Aç şu kapıyı.
Azize, bak. Kardeşinin fişini çekmek isteyeceğim en son şey.
Biri var. Benden başka biri var. Sana bunları söyledi.
Benim istediğim şey sende. Alpanların benden sakladığı sır ne? Kardeşini düşün. Acısını bir kere yaşadın. Bir daha yaşamak ister misin?
Volkan. Yaşıyor.
Aferin. Aferin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.